Merhabalar, ben Şebinkarahisar Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden psikolojik danışman Seda Özbaş. Bugün sizlere LGS sınavı öncesinde neler yapmamız gerekiyor, bununla ilgili birkaç öneride bulunacağım. İlk olarak sınav başarısı ve sınava karşı tutumumuzdan konuşalım. Öncelikli olarak sınav başarısı neyi ne kadar doğru bildiğimizi ölçen bir sınavın sonunda belirlenir. Gireceğimiz LGS sınavı sonucuna göre bizim başarı sonucumuz elde edilmiş olacaktır. Bu açıdan bir bellek uygulaması olarak, yani sınav esnasında tanıma, farkına varma, karşılaştırma ve doğru cevabı bularak işaretleme durumu söz konusudur. Sınav başarısı gelecek hayatımız açıdan önemli bir kapıdır. Sınav konusunda dikkat edilmesi gereken başlıca konular vardır. Bunlardan bir tanesi ise sınava karşı tutumumuz nedir? Sınava karşı tutumumuz yetiştirildiğimiz aile ve çevreye göre farklılık göstermektedir. Kimi bireyler sınava karşı olumlu tutum sergilerken bazıları ise sınava karşı olumsuz tutum sergilemektedir. Sınav gerçeğiyle karşı karşıya olduğumuzu unutmamalı, sınav esnasında olumsuz tutumlarımızı bir köşeye koymalıyız. Panik, stres, kaygı, özgüven eksikliğinden dolayı sınav sırasında bildiklerimizin yarısını cevaplayamayız. Ancak stresimizi kontrol altına almak mümkündür. Eğer stresimizi kontrol altına alırsak mevcut bilgilerimizi kısa süreli belleğe aktarır, daha sonra sınav kağıdına daha rahat bir şekilde cevaplama yaparız. Sınavdan bir gün önce uykunuzu iyi almanız gerekmektedir. Çalışmaya, yeni bilgiler almaya asla gayret etmeyin. Ancak zihninizi çok yormayacak kısa kısa hatırlatıcı tekrarlar yapabilirsiniz. Sabah iyi bir kahvaltı yapın. Alışık olmadığınız yeni şeyler yemeyin. Bildiğiniz gıdalar tüketin ve en önemlisi çok şekerli gıdalardan uzak durun. Sınavdan bir gün önce sınava götürülecek evraklarınızı listeleyin. Sınav günü sabahında ise listenizi kontrol ederek evraklarınızın tam olmasını sağlayın. Evraklarınızı aldığınızdan emin olun. Sınav günü okul kantinleri kapalı olacağı için su, el dezenfektanı, peçete gibi ihtiyaç duyabileceğiniz malzemeleri yanınızda götürün. Hava sıcaklığını da dikkate alarak rahat edebileceğiniz elbise ve ayakkabılar tercih edin. Sınava geç kalmayın. Birinci oturum 9.30'da başlayacak olup en geç saat 9 itibariyle sınava gireceğiniz okulda olun. Sadece bir yakınınız ile sınava gidin. Sosyal mesafe kuralları çerçevesinde sınava anne, babanız veya bir yakınınız ile gidebilirsiniz.
Sınav öncesinde ve sınav sonrasında maskenizi takın ve arkadaşlarınızla aranızdaki sosyal mesafeyi korumayı unutmayın. Sınav öncesinde ve arada sınav ve sorular hakkında konuşmayın. Sınav anında ilk hedefiniz sakin olmak olsun. Kalbinizin hızlı atımını kontrol altına alabilirsiniz. Sınava yarım saat kala sizleri sınav salonuna alacaklar. Sınav başlayana kadar biraz heyecanınızın olması gayet normaldir. Bu süreyi olumlu düşünceler ile geçirip kendinizi derin nefes alarak rahatlatabilirsiniz. Lavabo ihtiyacınız varsa giderebilirsiniz. Sınav esnasında kaygılanmamız gayet doğal ve normaldir. Önemli olan bu kaygı seviyesini orta düzeyde, yani istenilen seviyede tutabilmektir. İnsanlarda düşük kaygı ve yüksek kaygı başarısızlığa sebep olmaktadır. Sınav anında eğer yüksek kaygı yaşıyorsak bunu derin nefes alarak ve sakinleşerek kendimize telkinlerde bulunarak orta seviyeye indirmek mümkündür. Optik formlar dağıtıldığında bilgilerinizi kontrol ediniz. Kitapçık türünü ve kodlamanız gereken diğer alanları sınav görevlilerinin uyarıları doğrultusunda kodlayınız. Sınavda karşınıza zor sorularda kolay sorularda çıkacaktır. Bu kadar kolay soru olmaz diye sorulara kendi yorumunuzu katmayınız. Sınava başladık, soruyu okuduk, anlamadıysak mutlaka bir diğer soruya geçiniz. Sonuç itibariyle sınavda soruların hepsini cevaplamanız şart değildir. Önemli olan elinizden gelenin en iyisini yapabilmektir. Sorular arasında kararsız kaldıktan sonra ilk işaretlediğimiz seçeneği eğer aklımıza yeni bir bilgi veya ipucu gelmediyse değiştirmeyiniz. Genellikle ilk işaretlenen seçenekler doğrudur. 3 yanlış bir doğru cevabı götürdüğü için bilmediğiniz soruları boş bırakınız. İki seçenek arasında kaldığında birini seçebilirsiniz. Yapamadığınız ve zorlandığınız sorularda çok zaman kaybetmeyin. O soruları boş bırakarak sınav sonunda zamanınız kaldığında tekrar boş bırakılan sorulara dönüş yapabilirsiniz. Cevapları kodlamayı sınav sonuna bırakmayın. Her sorudan sonra veya her sayfadan sonra mutlaka kodlamalarınızı yapınız. En ideal olanı ise her sayfadan sonra kodlamanın yapılmasıdır. İşlem gerektiren sorularda kaleminizi kullanın. İşlemleri zihinden yapmak hata yapma olasılığını artıracaktır. Sınav anında dikkatiniz dağıldığında, odaklanmaya zorlandığınız zaman geriye yaslanın ve 20-30 saniye boyunca dinlenin. Sınav sonunda sınav evraklarını teslim etmeden önce kitapçık türü ve diğer kodlamanız gereken bölümleri doğru kodlayıp kodlamadığınızı kontrol ediniz. Boş bıraktığınız soruları ve diğer işaretlediğiniz soruları da kontrol ettikten sonra sınav görevlilerine evraklarınızı teslim edebilirsiniz.